Merhaba canım takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, kolay, iki şiş güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu güzel ipimi örebilmek için de üç buçuk numara şiş kullanacağım. Modelimden yelek, hırka, süveter, bebek yeleği, bebek hırkası, yakadan başlamalı bebek örgülerine çok yakışacak güzel bir örgü modeli. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben modelimi anlatabilmek için şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Şöyle bir ters bir düz lastik ördüm. Anlatacak olduğum modeli siz dilediğiniz lastiğin üzerine örebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizi anlatmaya geçelim. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter ne başlarsak bir model altı ilmekten oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde altı artı altı artı altı yani altı altı ilmek atıyoruz. E, istediğimiz sayıya geldikten sonra sonuna beş ilmek ekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ekliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim. Birinci sıradayım. Modelim altı sırada tekrar eden örgü modeli ve modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimin birinci sırasında kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ters ördüm. üç ters ördükten sonra ipim benden tarafta şöyle iç kısımda bakın bir, iki, üç ilmeği örmeden aldım. Bakın ipim benden tarafta yani iç kısımda üç ilmeği örmeden aldım. Şimdi tekrar üç ters örüyorum. bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar üç ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmeği bu şekilde örmeden aldım. Modelimin birinci sırası ön yüzden bu şekilde sıra sonuna kadar ben modelimi bu şekilde devam ettireceğim. Çok güzel, kolay iki şiş örgü modeli. Dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Son kez üç ters örüyorum. bir, iki, üç ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin birinci sırasını ön yüzden bu şekilde kurduk. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasında arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç düz ördüm. Modelimin arka yüzündeyim, ikinci sıradayım. İpim benden tarafta iç kısımda üç düz ördükten sonra gene aynı şekilde bu modelin ön yüzünde örmeden aldığımız üç ilmeği tekrar gene örmeden alıyoruz. Bakın ipim gene benden tarafta arkadaşlar. İpimi dışarıya alıyorum. Tekrar üç düz örüyorum. bir, iki, üç düz ördüm. İpimi şöyle içeriye alıyorum. Tekrar aynı şekilde örmeden aldığım bu üç ilmeği gene örmeden alıyorum. Modelin arka yüzünde ve ikinci sırasında.
Tekrar üç düz örüyorum. Tekrar üç ilmeği örmeden alıyorum. Son kez üç düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizin arka yüzünden de ikinci sıramızda yapacak olduğumuz işlem. Modelimizin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra üçüncü sırada modelimizin ön yüzünde ilmeklerimizin hepsini düz örgü örüyoruz. Burası modelimizin ön yüzü ve üçüncü sırası. İlmeklerimin tamamını düz örgü örüyorum üçüncü sırada. Çok güzel, iki şiş kolay, güzel bir örgü modeli. Bebek yeleği, bebek hırkası rahatlıkla örebileceğiniz bir örgü modeli. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin üçüncü sırasında ön yüzünden ilmeklerimizin hepsini düz örgü ördük. Modelimin arka yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Dördüncü sırada ilmeklerimizin tamamını ters örgü örüyoruz. Bizleri buraya kadar izlediyseniz videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın. Yorum olarak nokta, virgül, emoji dahil de koysanız bizler için çok faydalı ve çok önemli. Dördüncü sıramızda da ilmeklerimizi ters örgü örüyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters örgü ördüm. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi dördüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Modelimizin ön yüzündeyim ve beşinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelin ön yüzünde beşinci sırada kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, üç düz ördüm. Bakın şurada da e, örmeden aldığımız üç ilmeğimizin yeri zaten kendini belli ediyor. bir, iki, üç düz ördüm. Bu üç ilmekten baştakini de örüyorum. Toplamda dört düz örmüş oluyorum. Şimdi şu ortadaki ilmeğimizin üstüne şu aşağıdaki ipi alıyorum. İlmeğin üstüne koydum. İlmekle birlikte ikisini birlikte düz örgü ördüm. Burası bir model. Modelimizin beşinci sırasına. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş düz ördüm. beş düz ördükten sonra işlem aynı. Aşağıdan ilmeğimizi alıyorum. Düz ilmeğimizin üstüne koyuyorum ve ikisini birlikte düz örgü olarak örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş düz ördüm. Aynı şekilde aşağıdan ipimi bu şekilde alıyorum. Aşağıdaki ipimi düz ilmeğimin üstüne koyuyorum. Düz ilmeğimle ipi ikisini birlikte örüyorum. bir, iki, üç, dört düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin beşinci sırasını ön yüzden bu şekilde tamamladık. Modelimin arka yüzündeyim. altıncı ve son sırasındayım. Burada ilmeklerimizin tamamını ters örgü örüyoruz. Burada hiçbir işlem yok. Şöyle ilmeklerimizin tamamını ters örgü örelim. Modelimizin arka yüzüne ilmeklerimizi ters örgü ördük. Şimdi ben sizlere bir modeli anlattım. Bir model bu şekilde altı sırada tekrar ediyor. Videoyu başa sararak bu altı sırayı tekrar tekrar izleyerek modeli kurabilirsiniz. İkinci kez modeli nasıl başlıyorum? Şurada birinci sıramın tekrarı. İkinci kez de modeli aynı şekilde kuracağız. Birinci sırayı tekrar edeceğim. Modelimin birinci sırasını tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki, üç ters ördüm. bir, iki, üç ilmeği örmeden aldım. Birinci sıramızı bu şekilde kurmuştuk. Tekrar bir, iki, üç ters ördüm. İp benden tarafta aynı şekilde bir, iki, üç ilmeği örmeden aldım. Tekrar bir, iki, üç ters ördüm. Tekrar üç ilmeği örmeden alıyorum. Bakın örmeden alırken ip benden tarafta arkadaşlar. Tekrar üç ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Birinci sırayı sizlerle birlikte bir kez daha kurduk. Videoyu başa sararak bu birinci sıramın üstüne ikinci sıra, üçüncü sıra diye videoyu başa sararak tekrar izleyerek modelimizi rahatlıkla kurabilirsiniz. Ben video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, canım takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi çok güzel, örmesi kolay, iki şiş, kibar bir örgü modeli oldu. Yelek, hırka, süveter, her örgüde kullanabileceğiniz ve her iple de örebileceğiniz bir model. Dilerseniz bebek örgülerinde, dilerseniz de yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. Bakın yakadan başlamalı bebek örgülerinde de bu şekilde duruyor.
Her açıdan çok güzel olan bir örgü modelinden bahsettim. Çok güzel iki şiş kolay güzel bir örgü modeli. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beni izleyen gözlerinize, yazan beğenen ellerinize sağlık diliyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle.